Herkese merhabalar. Öncelikle geçen bölümde hatırlarsanız sayfamıza başlık koymayı öğrenmiştik. Sonrasında paragraflar yazıp bu paragrafları nasıl şekillendirebileceğimizi öğrenmiştik. Bu bölümde de sayfamızı zenginleştirmeyi öğreneceğiz. Yani sayfamızın bu arka planını değiştireceğiz. Sonrasında resim ekleyeceğiz. Sonrasında diğer, yani indeksten artık diğer sayfalara yönlendirmeye başlayacağız. Şimdi hemen geçelim dersimize. Öncelikle ben bu kodları silmek istemiyorum, şunları. Ama aynı zamanda burada görünmelerini de istemiyorum. Nasıl yapacağım? Şu şekil yapacağım. Yorum modu kullanacağım. Yani bu kodların birer yorum olduğunu belirteceğim sisteme. Yorum nedir? Bir fonksiyonunuz olur mesela. Şurada deneyeyim. Yorum satırını şu şekilde oluşturarak yorumunuzu yazarsınız. Sonrasında bu kod şu işe yarar. Bu kod şu işe yarar. Evet. Gördüğünüz gibi bu kod şu işe yarar, bu kod şu işe yarar. Bu şekilde görmüş oluyoruz. Sonra işte bir kod daha yazarız. Şu kod da bu işe yarar gibi. Evet. Şimdi aynısını kodumuz için yapalım. Burayı siliyoruz. Şu şekilde işaret kullanıp ünlem iki tire birden yazıyoruz. Sola doğru ve sonrasında sağa doğru da ünlemsiz bir ok işaretine benzer bir şey yapıyoruz. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. Sizde diğer renk de olabilir. Sizin e, temanıza bağlı. Bunu kaydediyorum şimdi. Geliyorum, yeniliyorum ve bembeyaz bir ekran beni karşılıyor. Neden? Çünkü kodlar devre dışı bırakıldı. Bunları artık bir kenara atmış bulunuyoruz. Evet, şimdi ben sitemin arka planını değiştirmek istiyorum diyeceksiniz. Nasıl yapacaksınız? Bu body kısmındaki bunu açacaksınız. Bu body kısmını kullanacağız. Böyle bırakmayacağız. Bunu açacağız body'yi. Gövdemizi şekillendireceğiz. Body background diyeceğiz. Arka plan yani. Sonrasında eşittir. Klasik iki tırnak. Bunun arasına resmimizi yazacağız. Hatırlarsanız index dosyasını geçen ders sadece indeksimizin bulunabileceği bir dosya atmıştık. Yani boş bir dosya atmıştık. Şimdi bu işimize yarayacak ve resmi de indeksin yanına atacağız. Burada ne olacak? Direktmen resim nokta J P G dersem resmin nerede olduğunu bulacak. Yanında olduğu için direktmen hemen zaman kaybetmeden resmimizi arka plan olarak almış bulunacağız. Ama resmimiz başka bir yerlerdeyse onu da bu şekilde yapıyoruz. Nerede bulunuyorsa mesela veya işte C'de bulunuyor diyelim. İşte Program Files'ta bulunuyor.
Şu şekilde, e, tam yerini belirterek dosyasına kadar ismini sonra yazıyoruz. Ve bu şekilde bulmuş oluyor. Şimdi hemen kaydedelim bunu. Arka planımızı yenileyelim. Gördüğünüz gibi arka planımız oluştu. Evet, bu şekilde, e, temelden başlayarak sitemizin arka planını oluşturmuş olduk. Ben şimdi bu arka planı kaldıracağım. O ki resim koymak istemiyorsunuz. Evet, bir renk koymak istiyorsunuz. Onu da bu şekilde yapacaksınız. B G yani background color diyeceksiniz. Aynı şekilde eşittir iki tırnak işareti. Buradan rengimizi seçiyoruz ama İngilizce olarak seçeceğiz. Mesela brown dedim. Kaydedelim. Gelelim sayfamıza. Evet, gördüğünüz gibi seçildi. Sonrasında red diyelim. Gördüğünüz gibi kırmızı veya işte, e, turkuaz diyelim. Gelelim. Gördüğünüz gibi turkuaz rengi de olmuş oldu. Ben rengini yeşil yapacağım. Onun için green. Tamam. Çok güzel. Rengimiz oluştu. Evet. Şimdi ben bu resmi arka plan için değil, kendi hani buraya koymak için, e, oluşturmuştum. Evet, şimdi evet, şimdi ben bu sayfama resim koymak istiyorum. Onu da şu şekilde koyuyorum. I M G S R C ile source yani kaynağını belirtiyorum burada. Eşittir işareti iki tırnak arasında kaynağını belirteceğim. Bu şekilde aynı, aynı şekilde resim nokta J P G diyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Şimdi geliyorum buraya. Evet, gördüğünüz gibi resmimiz oluştu. Ama ve lakin çok büyük. Yani ben bunu sadece şu şekilde oluşturmak istiyorum. Şöyle. Onu nasıl yapacağım? Onu da açacağım tekrardan kodumu. Width diyeceğim. Width genişlik demek. Genişliğini seçeceğim. iki yüz elli. Sonrasında height diyeceğim. Bu da uzunluk demek. Boy. Evet, gördüğünüz gibi oluşturmuş olduk. Evet, tam tersi olması <laughs> gerekiyordu. Şöyle iki yüz elliye beş yüz, tamam. Şimdi gel bakalım. Evet, gördüğünüz gibi biraz uzun oldu ama biraz, biraz fazla geniş oldu ama yine de küçültmeyi başardık. Şimdi bunu ben ortaya almak istiyorum. Hani şu şekilde bir, bir nevi bir yani başlık olarak kullanmak istiyorum. Başlık resmi olarak. Onu da şu şekilde yapıyorum. Aynı center. Evet. Otomatik bitirmeler beni bitiriyor. Center. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet. Burada yapmış olduğumuz gibi center etiketimizi kullanıyoruz. Şimdi yenileyelim. Gördüğünüz gibi ortalandı. İsterseniz bunu kaldırırsınız. Yani yazınızı kaldırırsınız. Şu şekilde resim başlığının altına bir başlık eklersiniz. Altına yazılarınızı yazabilirsiniz. Evet, tekrardan ben bunu yoruma alayım. Şöyle tamamdır. Şimdi ben yeni bir sayfa oluşturup indeksten o sayfaya yönlendirmeyi yapacağım. Şimdi buradan yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Siz eğer V S Code kullanmıyorsanız dosyaya gidiyorsunuz. Yeni bir metin oluşturup nokta H T M L şeklinde yapıyorsunuz, kaydediyorsunuz. İsmini istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben ikinci sayfa olarak yapacağım. Nokta H T M L şu şekilde oluşturmuş olduk. Bunu da aynı kendi deyimim iskelet kodları yazıyorum. Head, sonrasında alta geliyorum ve body diyorum. Tamam. Şimdi kaydediyorum bunu. Nasıl yönlendireceğiz? Bu şekilde yönlendireceğiz. A yazıyoruz. A tagını kullanacağız. <clears throat> H referans, aynı şekilde kaynakları belirtmiş olurken bakın gördüğünüz gibi bakın bilgi verirken hep eşittir iki tırnak. Evet, şu şekilde iki tırnağın arasına yine yazıyoruz. Bunda bu sayfanın ismini belirtiyoruz. Aynı şekilde resimde olduğu gibi başka bir dosyadaysa o dosyanın lokasyonunu yazıp gayet rahat bir şekilde yine kullanabiliyorsunuz. İkinci sayfa nokta H T M L kapatıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sakın A'yı kapatmıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ilk referansımı yapmış oldum. Sonrasında burada da çıkacak olan yazıyı yazacağım. Ne yazacağım mesela? Buraya tıkla. Yani işte ikinci sayfaya gitmek için buraya tıkla. Evet, şimdi gelelim. Yenileyelim. Evet, <laughs> burada biraz renk körü olduk ama ya basalım. Gördüğünüz gibi ikinci sayfaya yönlenmiş olduk.
Şimdi bu ikinci sayfadan da tekrar birinci sayfaya geri gitmek için kullanacağımız şeyi göstereceğim. Aynı şekilde geliyoruz, ikinci sayfaya kodlarımızı yazıyoruz. Buradan unutmadan yeni bir başlık koyalım sayfamıza. Title diyoruz. Yine aynı şekilde yine kapatıp arasına başlığımızı yazıyoruz. İkinci sayfa konuk dergisi. Tamam. Evet, bu şekilde sayfamızın başlığını oluşturmuş olduk. Ki bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ikinci sayfa konuk dergisi yazdık. Şimdi body'ye aynı şekilde A H referans yazıyorum ve yine kaynağı belirtiyorum. index nokta H T M L. Beni indekse yönlendir. Buradan kapatıyorum ve iki etiketin arasına beni indekse yönlendir diyorum. Kaydediyorum. Geliyorum sayfaya. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi beni indekse yönlendir oldu. Evet, şimdi bakın gördüğünüz gibi beni indekse yönlendirdi. Evet, bundan sonra ne yapacağız? E şimdi resmi ekledik. Ben buraya mesela YouTube'dan bir video eklemek istiyorum. Nasıl ekleyeceğim? YouTube'a gidiyoruz. Evet, şöyle çok beğendiğim bir kanalın, e, bir videosunu alacağım. Hangisini alacağım? Mesela en son videosunu alalım. Evet, şimdi burada sağ tıklıyoruz videoya. Evet, sağ tıkladıktan sonra burada copy embed code, yani Türkçesi gömme kodunu kopyala. Buradan kopyaladık. Kapatabiliriz YouTube'u. Gelelim. Buradan yapıştırıyorum kodumu. Gördüğünüz gibi o bir şeyler yapıştırdı. Ee, source'unu, kaynağını belirtti. Sonrasında başlığını koydu. İşte buradan başlığını değiştirebilirsiniz. İşte video ismini tekrar yazabilirsiniz. İşte Sarades diye. Boyutunu ayarlayabilirsiniz. Ama ben önermem çünkü e, zaten ideal bir boyda bize gösteriyor. İşte burada özelliklerini yazıp bizim frame'imizi kapatmış. Yeni bir çerçeve oluşturdu yani video için. Şimdi ikinci sayfaya gidelim. Burada oluşturdu. Gördüğünüz gibi dediğim şekilde ideal boylarda yaptı. Video açmak istediğim zaman da gayet açabiliyorum.
Şimdi ne yapacağım? Pardon. Şimdi hemen kullanarak, bunu kullanarak geçelim. İndekse yönlendirdi bizi gördüğünüz gibi. Şimdi ben bir liste oluşturmak istiyorum İkinci sayfamda. Ama onu nasıl yapacağım? Yani bu videoda bulunan özellikleri yazacağım buraya. Hemen geçiyorum buraya. U L bir liste oluşturuyorum. Ve burada listenin satırlarını oluşturuyorum. Mesela e, bakın bu U L bir liste. Bu U L'nin arasına yazacaklarımı yazıyorum li etiketleriyle. Ne yazıyorum mesela? Kültürel bir kanaldır. Bir kanaldır. Kultus kanalı kültürel bir kanaldır. Evet, gördüğünüz üzere. Dünyanın her yerinden arşiv kopararak <clears throat> evet, gördüğünüz gibi iki tane liste, iki, evet, gördüğünüz gibi listemize bir şeyler ekledik. Son bir kez daha ekleyeyim. Evet, gördüğünüz gibi listemizi ekledik. Buradan yenileyelim. Evet. Burada listemizi oluşturduk. Kultus kanalında bulunan bütün özellikleri, işte ne yaptığını, ne yapmadığını, bütün listesini hakkında listesini öğrenmiş olduk. İkinci bölüm bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans.